Organik Zeka kanalına hoş geldiniz. Burada insanların bilinçlerini genişletmelerine, daha iyi bir hayat yaşamalarına yardımcı oluyoruz. Bugün daha önce paylaştığımız YAZDIĞINIZ HER ŞEY GERÇEK OLACAK serisinin 3. kısmını paylaşacağız. Yazarak istediklerimizi nasıl hayatımıza çekebiliriz? Bunu yapmanın en iyi ve kolay yolu nedir? Ayrıca bunun niyet belirlemekten veya hedef koymaktan, vizyon panosu yapmaktan ne farkı var? Bu videoda bu konuları özellikle istediklerimizi yazarak elde etmeyi ve daha fazlasını ele alacağız ki en hızlı ve zahmetsiz şekilde istediklerinizi hayatınıza çekmeyi öğrenin. Yazarak dilekleri tezahür ettirmek, yani ortaya çıkartmak, The Secret filminden sonra popüler oldu. O zamandan bu yana bu teknik daha da gelişti. Joe Dispenza ileri düzey sınıflarındaki öğrencilerine istediklerinin ne olduğunu yazdırıyor. Enerjilerini senkronize edebilmeleri ve ihtiyaç duydukları türden beyin tutarlılığını yaratabilmeleri için senkronize meditasyonlar geliştirmiştir. Öğrencilerine öğrettiği şey, teta beyin durumuna erişip tezahürü kolaylaştırmaktır. Bir çekim yasası tekniği olarak yazma eylemini anlatan birçok öğretmen var ve hepsinde ortak olanları, ayrıca kaçırılması gereken hataları ele alacağız. Öncelikle tezahürlerinizi elle yazmanız, bilgisayarla yazmanızdan daha iyidir. Çünkü elle yazarken kaslarımız ve sinir sistemimiz daha fazla işin içine dahil olacağı için istediklerinizi bilinçaltınıza programlamanıza yardımcı olacaktır. İlk önce istediğiniz şeye zaten sahipmiş gibi hissetmeniz gerekir. Bunu yapmanın birçok yolu vardır. Burada dikkat edilmesi gereken şey size en iyi gelen senaryoyu seçmektir. Bu senaryoyu yazmanın en yaygın yolu birinci şahıs anlatım kullanmaktır. Yazarken sanki gelecekten yazıyormuş gibi istediğinizi zaten elde etmiş gibi yazmalısınız. Örnek vermek gerekirse henüz sahip olmadığınız halde hayalimdeki eve sahip olduğum için çok minnettarım şeklinde yazıp ev hakkındaki detayları sıralayabilirsiniz. Ev sahibi olduğunuz için yaşadığınız heyecanı, kurduğunuz güzel ilişkileri detaylı bir şekilde anlatın. Senaryo yazmanın anahtarı sizin için önemli olan ve sahip olduğunuz şeye sahip olmanın size nasıl hissettirdiği hakkında yazmaktır. Bu yöntemin orijinali Abraham Hicks'e aittir. Sanki bir film yazıyor gibi kendi hayatını yazar. Ana karakter kendisidir ve bu yöntemin olumlu yanı yaşamak istediği her şeyi üçüncü şahıs anlatımıyla yazdığı için şüphe duyma olasılığının azalmasıdır. Birinci tekil şahıs anlatımı en yaygın olanıdır. Ama hangisinin sizde daha fazla işe yarayacağını deneyip görmelisiniz. Senaryo yazma tekniğinin tek bir doğrusu yok. Sadece bu süreçte eğlendiğinizden ve iyi hissettiğinizden emin olun.
İstediklerinizin hemen gerçekleşmesi için sabırsızca bu yöntemi kullanmanız direnç göstermesine sebep olabilir ki bu da evrenin istediğinizi sunmasını engelleyecektir. Bu yöntemin işe yaramasının açıklaması nedir? Buna iki açıklama getirebiliriz. Bu konudan diğer videolarda da bahsetmiştik. Bilinçaltı zihnimiz hayal ettiğimiz şeyle gerçek arasındaki farkı bilmez. Bu yüzden yeni hikayemizi yazdığımızda bilinçaltımız onu tezahür ettirmek için çalışmaya başlayacaktır. Arka planda devam eden spiritüel veya enerjik bir süreç vardır. Burada çekim yasası aracılığıyla düşündüğünüzü çekeceksiniz. İstediğiniz şey zaten sizinmiş gibi hissetmeniz bunun işe yaramasının anahtarıdır. İstediğin her şeye sahip olsaydın nasıl hissederdin? Birçok insanın yaptığı hatalardan biri kendilerini stresli hissettiklerinde, hayal kırıklığına uğradıklarında veya endişelendiklerinde senaryolarını yazmaya çalışmalarıdır. Eğer kendinizi kötü hissederken senaryonuzu yazarsanız istediğiniz şeyin tam tersi durum ortaya çıkabilir. Evren hissettiğiniz enerjiyi daha da arttırabilir. Senaryonuzu yazarken kendinizi çok iyi hissetmiyorsanız evren nasıl hissettiğinizi duyar ve sizin düşük titreşiminize uygun daha fazla koşul, daha fazla insan, daha fazla olay verir. Bu nedenle senaryonuzu yalnızca iyi hissederken yazın. Peki senaryoyu hangi sıklıkla yazmalı ve okumalıyız? Bu da tamamen size kalmış. Bazı insanlar 30 gün boyunca günde 2 kere okumayı tercih ederken bazıları her gün aynı konu hakkında farklı bir senaryo yazar. Yazdıktan sonra işi yoluna koyması için evrene bırakın. Evrenden sipariş ediyormuşsunuz gibi düşünün. Restoranda yemek sipariş ettikten sonra her dakika yemeğin size gelip gelmeyeceği konusunda şüphe yaşamazsınız. Siz sipariş edin, o size getirsin. Aşırı derecede odaklanmak ve saplantı haline getirmek yerine size gelmesini istiyorsunuz. Yazdıklarınızın frekansıyla eşleşmeniz gerekiyor. Daha önce senaryo yazmayı denediyseniz ve işe yaramadıysa yazdıklarınızı başarabileceğinize inanmamanız çok olasıdır. Örneğin zengin veya ünlü olduğunuzu yazıyorsunuz ama zengin ve ünlü olmaya fiziksel olarak yakın değilsiniz diyelim. Bunun mümkün olduğuna bile inanmıyorsunuz. O zaman istediğinizin tezahür etmesi imkansız. Jim Carrey'nin meşhur çekim yasası deneyimini duymuşsunuzdur. Henüz zengin ve ünlü değilken zaten bunlara sahipmiş gibi davranıp kendisine 3 yıl sonrası için 10 milyon dolarlık bir çek yazmıştı. Neredeyse tam 3 yıl sonra Salak ve Avanak filmiyle bu arzusuna ulaştı.
Sizi büyük düşünmeniz ve kendinize güvenmeniz için cesaretlendirmek istiyorum. Senaryo yazma tekniğiyle ilgili en önemli şey size en iyi gelen şeyi bulup onu yapmaktır. Herkes için mükemmel tek bir teknik yok. Çünkü her insan farklıdır. Bu iyi bir haber. Çünkü bu içsel varlığınız olan sezginizi takip etmeyi size öğretiyor. Başka bir sorunsa aşırı analitik olmak. Bu yöntemin eğlenceli olması ve sizi iyi hissettirmesi gerekiyor. Senaryonun uzunluğu, kaç sayfa olması gerektiği gibi konuların önemli olmadığını yeterince anlatabildiğimizi düşünüyorum. Sadece yazdıktan sonra o duyguyu hissetmelisiniz ve henüz sahip olmasanız bile o duyguyu yükseltmenize yardımcı olacak şekilde yazın. Diğer bir soru da senaryonun ne kadar spesifik olması gerektiğiyle ilgili. İdeal insan hayatınıza çekmek istiyorsanız o kişi hakkında ne kadar senaryo yazmalısınız? Bunun cevabı olabildiğince spesifik olmak ve hayal ettiğiniz eşle ilgili iyi hissetmektir. Ne kadar spesifik yani özgül olursanız o kadar gerçek hissettirir. Bir çekim yasası yazarı olan John Assaraf, hayal panosuna koyduğu evi tam olarak tezahür ettirdiğini ve bunun yıllar sonra farkına vardığını söyledi. Kendi senaryonuzu yazarken duyguyu mümkün olabildiğince hissetmek için elinizden geleni yapın. Bu konunun çok fazla üstünde durduğumu fark etmiş olabilirsiniz. Bu tekniğin ana anahtarı budur. 30 gün boyunca yaptıktan sonra senaryonuzu yazmayı bırakabilir ve evrene siparişinizi teslim etmesi için güvenebilirsiniz. Ya da her gün, her hafta senaryo yazmaya devam edebilirsiniz. Hayatında daha fazlasını istemek utanılacak bir durum değildir. Bu yöntemle istediklerinizi elde etmeye başladıktan sonra daha büyük hedefleriniz olacak. Çünkü insan doğası gereği sürekli gelişmek ister. İstedikleriniz için sadece hedef belirleyip bırakmayın. Tek başına hedef belirleme ile çekim yasası çalışmaz. Çünkü çoğumuz hedefe ulaşamamış olmanın titreşiminde sıkışıp kalırız. Ama eğer hedef belirledikten sonra senaryo yazma tekniğini birleştirebilirseniz o zaman iki yöntemden de en iyi sonucu alırsınız. İstediğinizle titreşimsel olarak uyumlu hale geldiğinde ortaya çıkmaması için hiçbir neden yoktur. Bilmeniz gereken son bir şey daha var. Senaryonuza yazdığınız durumların gerçekleşmesi için kalbinizin sesini dinleyip doğru kararları vermeniz ve gerekli adımları atmanız gerekebilir. Hayattaki istediklerimizi elde etme serüvenimiz keyifli olmalı. Çaresizce yapılan şeyler sizi istediğiniz noktaya çıkarmayabilir. O zaman bugün neşeli bir ruh hali içerisinde hayatınızın geri kalanında yaşayacağınız senaryoları yazmaya başlayın.
Çekim yasasını kullanmak için en yanlış zaman isimli videoyu kanalımızda görmek istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin. Bundan böyle olumlama videolarını yeni açtığımız Organik Olumlama kanalında paylaşacağız. Abone olmanızı tavsiye ederiz. Bizi Instagram hesabımızdan da takip edin. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamanız bizleri mutlu edecektir. Organik Zeka'ya abone olup bildirim zilini de açarsanız yeni videoları takip etmeniz çok daha kolay olacaktır. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.